Sihirli Nohutlar. Abone olmayı unutmayın.
Selamlar, Babam Yapar'a hoş geldiniz. Nohutlar gerçekten sihirli olabilir. O kadar fazla şey yapılabiliyor ki nohutla. Ben çocukken bizim evimizde sadece etli nohut yemeği yapılırdı. O kadar. Nohuta dair bütün bilgimiz bundan ibaretti. Ama şimdi kekler, mayonezler, soslar, inanamayacağınız kadar çok şey yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi nohut suyum var. Aquafaba diye biliniyor çoğunlukla. Nasıl başladı? Öncelikle nohutlarımızı bir gece boyunca soğuk suda beklettik. Daha sonra yumuşayıp güzelce su çeken nohutlarımız 3 katına falan çıktı aşağı yukarı. Sonrasında bu suyu süzdüm. Nohutlarımı bir kez sudan geçirdikten sonra düdüklü tencereye koydum ve üzerine örtecek kadar da su ilave ettim. Kapağını kapattım. 8 dakika düdük kalktıktan sonra 8 dakika pişirdim. Sonrasında altını söndürdüm ve soğuyana kadar bekledim. Dilerseniz normal tencereyle de yapabilirsiniz aynısını. Tencereye alırsınız. Kaynadıktan sonra yaklaşık 1 saat sürüyor. Kısık ateşte pişmesi nohutların. Bir parça ılıdıktan sonra soğuyan nohutlarımı bir kavanoza aldım ve pişirme suyundan üzerine ilave ettim. İyice soğuduktan sonra da kapağını kapatıp buzdolabına kaldırdım. Ertesi günde vegan mayonez olarak da bilinen Aquafaba mayonezini yaptık. Az evvel gördüğünüz gibi. 4'te 1 bardak Aquafaba yani nohut suyu, 4'te 3 bardak da ayçiçek yağı. Yani yumurta yerine nohut suyunu kullanmış olduk. Şimdi de bu haşladığımız nohutlarla efsanevi bir atıştırmalık yapıyoruz. Dilerseniz cips deyin, dilerseniz yemek deyin, dilerseniz sağlıklı atıştırmalık deyin. Ama içerisinde kimyasal, ne olduğunu bilmediğimiz, anlamını bilmediğimiz Latince kelimeler içermeyen, işte tamamen gördüğünüz baharatlarla yaptığımız güzel bir atıştırmalık. Dilerseniz karın doyuruyor, dilerseniz film izlerken çok iyi eşlikçi oluyor. Gördüğünüz gibi domates püremi koydum, sirkemi, yağımı koydum. Benim yağım sarımsaklı bir yağdı. Daha evvelden hazırlamıştım. Eğer sarımsaklı yağınız yoksa, ki çoğu evde muhtemelen yoktur, onun yerine 2 diş sarımsak ekleyebilirsiniz. Dövdükten sonra ya da ezdikten sonra. Gördüğünüz gibi bir fırın kabının içerisinde bütün malzemelerimi karıştırdım. Üzerine 2 su bardağı nohutumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sonrasında da 180 dereceye ısıtılmış fırında toplam 30 dakika pişireceğim. Alt üst açık olacak. Sadece bir ipucu var burada önemli. 15. dakikada ya da 20. dakikada nohutları bir defa karıştırmak iyi olacaktır. Çünkü sosumuz birazcık sıvı kıvamlı olduğu için biz tabi ticari bir şey yapmıyoruz. Onun için de kıvamını arttıracak işte nişastadır, undur gibi şeyler eklemedik içerisine.
Bu nedenle bir defa karıştırmakta fayda var. Ve işte inanılmaz lezzette pişmiş nohutlarımız geldi. Eğer daha cipse yakın olsun isterseniz pişirme sürenizi 30 dakikadan 40-45 dakikaya kontrollü olacak şekilde çıkarabilirsiniz. Ben hem nohut dürüm yapmak istiyorum hem de izleyeceğim filmin yanında atıştıracak sağlıklı bir şey arıyorum kızımla birlikte atıştırmak üzere. Onun için yarım saati yeterli buldum. Gördüğünüz gibi şöyle bir de benim tortillam vardı. Dünden kalan. Onun üzerine birazcık nohuttan koyuyorum. Gerçekten efsanevi bir lezzet. Biraz daha nohuttan ekleyelim. Şimdi de mayonezimizi ekliyoruz. Benim mayonezimin kıvamı birazcık cıvık oldu açıkçası. Daha önceki denememde daha koyu olmuştu. Şimdi bir tadına bakıyorum müsaadenizle. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi karnımı doyuracağım. Sonrasında kalanını da filmin yanında atıştırmak üzere ayırıyorum. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenip abone olabilirsiniz. Yapacağınız yorumlar bizi mutlu ediyor. Ayrıca videomuzu ve kanalımızı sosyal medya hesaplarınızda ya da ilgilenebilecek yakınlarınızla doğrudan paylaşabilirseniz bizi desteklemiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.